İyi günler arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlere bilgisayarınızda çok fazla yer kaplayan ve bulamadığınız dosyaları bulmayı ve silmeyi göstereceğim. Programımızın ismi windirstat. Ben bunun linkini aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Programı çalıştırıyoruz. Nerede, hangi D'de ya da C'de ya da sizdeki ismi neyse oradan hangisi fazla yer kaplıyorsa bulmak istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Buradan oka basıyorsunuz. Bu işlem üç dört dakika sürüyor. O yüzden ben daha önce yaptım. Beklememek için size açılmış halini gösteriyorum. Mesela ben çok fazla internetteki yolları denedim. Hiçbiri işe yaramamıştı. Bir tane forumda arkadaş programı paylaşmış sağ olsun. Antivirüs programında C M data adlı dosya mesela bende iki yüz kırk iki gigabayt yer kaplıyor. Yani C'ye bakıyorum bakıyorum. Yani bu kadar program falan kurmamışım. Ne yer kaplıyor diye düşünürken antivirüs programından kaynaklanan bir hata ya da başka bir dosya bozulmasından dolayı olabilir. Her neyse buradan e, mesela şu şekilde açılacak size bu açıldığı zaman ilk başta böyle olacak. Buradan tıklayacaksınız. Hangisi mesela burada mı fazlalık var? Buraya tıklayacaksınız. Artıya basa basa açacaksınız. Ya da aşağıdaki resimlere bakın. Mesela ben de en fazla bakıyorum şu büyük mor mavi şey yer kapladığını gösteriyor. Tıkladığınız zaman zaten direkt size gösterecek. Hangi dosya yer kaplıyorsa. Mesela burada yeşil bir şey var. Büyük gözüküyor bu da. Bu da neymiş? İndirdiğim bir tane Mega'daki dosya. Mesela burada yeşil bir şey var. Bu neymiş? Burada da bir tane Daemon Tools'taki program ya da oyun, her neyse. Buradan bulduktan sonra sağ tık delete, şey buradan silebilirsiniz. İstediğiniz, silmek istediğiniz dosyayı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işe yaradıysa yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler.